Cemile Yalçın'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şeker hamurundan pasta yaptım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyet olsun. 5 yumurtanın akını iyice çırpıyoruz. 5 yumurtanın sarısıyla 1 su bardağı şekeri çırpıyoruz. Sarısını çırptıktan sonra beyazı ile karıştırıyoruz. Beyazını yavaş yavaş atıyoruz. 1,5 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta, kabartma tozu 1 paket, 1 paket de vanilya. Pandispanyamızı kalıba döküyoruz. 175 derecede önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. 2 yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şekeri iyice çırpıyoruz pasta kremamız için. 1 su bardağı un ilave ediyoruz ve yarım su bardağı nişasta. 2 su bardağı süt ve kremayı ılıştırıyoruz ocakta. Isıttığımız sütle kremayı karışımımızın içine yavaş yavaş döküp karıştırıyoruz. Tenceremizin üstüne süzgeci alıyoruz ve bu karışımı tencerenin içine döküp koyulaşıncaya kadar karıştıracağız. Krema sürdükten sonra meyvelerimizi atıyoruz. Üzerine çikolata damlası. Şeker hamurumuzu açıyoruz. Üzerine biraz nişasta atıp şeker hamuruyla kapladıktan sonra pastamızı süslemeye başlıyoruz. Burgu şeklinde yaptım ben kenarlarına.